Bugünkü konumuz ısı ve sıcaklık. Isı sıcaklık konusuna başlamadan önce termometrelerin ne işe yaradığını bilmemiz gerekir. Termometreler sıcaklığı ölçmek için kullanılan aletlere denir. Sıcaklığı kullanılan aletlere termometreler denir. Termometreler kendi iç, içlerinde katılı termometre, sıvılı termometre ve gazlı termometreler olmak üzere üç çeşittir. Katılı termometreler, metal termometreler ve dijital termometreler üzere iki çeşittir. Bunlar da dijital termometreler de sensörlü termometre ve lazerli termometre olmak üzere iki çeşittir. Sıvılı termometreler, alkollü termometreler ve cıvalı termometreler örnek verilebilir. Gazlı termometrelere de gazlı termometrelere de ibreli termometre ve dijital termometreler örnek verilebilir. Katılı termometrelerimizden metal termometreler yüksek sıcaklık değerini ölçmek için kullanılır. Örneğin fırın termometreleri bunlara örnek olarak verilebilir. Metal termometreler katıların uzama katsayılarının farklı olmasından kaynak, dolayı kaynaklanır. Sıcaklık değişiminde genleşen katıya bağlı ibrenin sapmasına göre sıcaklık belirlenir. Sıvılı termometrelerimiz bir termometrenin ölçülebileceği sıcaklık aralığı haznesine, haznesinde bulunan sıvının cinsine bağlıdır. Sıvılı termometreler kullanılırken sıvının donma ve kaynama sıcaklıkları arasındaki sıcaklık değerini ölçebiliriz. Aşağıdaki tabloda bazı maddelerin ölçebileceği sıcaklık aralığı verilmiştir. Örneğin alkol termometremiz eksi yüz on dört santigrat derece ile yetmiş beş virgül beş santigrat derece arasını ölçerken su sıfır ile yüz santigrat derece arasını, cıva eksi otuz dokuz virgül otuz sekiz virgül dokuz ile üç yüz elli yedi santigrat derece arasını, metan ise eksi yüz seksen üç ile yüz altmış dört santigrat derece arasını ölçmektedir. Tabloya bakıldığında kullanılan madde ne olursa olsun ölçebileceği sıcaklık aralığı ölçebileceği sıcaklık aralığı vardır. Cıva kullanıldığında eksi kırk ile üç yüz altmış, üç yüz elli yedi santigrat derece aralığındaki sıcaklıkları ölçme imkanımız vardır. Eksi kırk santigrat dereceden sonra cıva donar. üç yüz elli yedi santigrat dereceden sonra cıva buharlaşacağından dolayı ölçüm yapamaz. Örneğin Eksi kırk bir santigrat derecede eksi kırk bir santigrat derecede örneğin eksi kırk bir santigrat derecede sıcaklığında cıva termometresi kullanılmaz veya üç yüz elli sekiz santigrat derecenin üzerinde sıcaklık değerini ölçmez. Sıcaklık değerini ölçebilmesi için eksi kırk santigrat dereceden yüksek, üç yüz elli yedi santigrat dereceden düşük sıcaklık olması gerekir. Gazlı termometreler sıcaklık değişimi altında gazların basınçlarındaki değişimle meydana gelen hacim değişiminden faydalanılarak ölçüm yapar. Gazlı termometreler çok düşük sıcaklıkları ölçmek için kullanılır. Hassas termometrelerdir. Sıcaklığın ölçülmesi. Sıcaklık termometre ile ölçülür. Birimi derecedir. Aynı ortamın sıcaklığını ölçen termometreler aynı sıcaklık değerini göstermektedir. Fakat termometrelerin bölme aralıkları farklı olduğundan dolayı değerleri aynı değerleri göstermeyebilirler. Termometrenin gösterdiği değerler birbirine dönüştürülebilir. Termometrenin gösterdikleri sayı ve bölme aralıkları haricindeki diğer şeyler aynıdır. Celsius, örneğin bizim kullandığımız termometreler Celsius, Kelvin ve Fahrenheit'tir. Celsius e, suyun sıcaklığını sıfır santigrat ile yüz sant suyun donma noktasını sıfır santigrat derece, kaynama noktasını yüz santigrat derece ölçerken Kelvin'de termometresinde suyun donma noktası iki yüz yetmiş üç Kelvin iken suyun kaynama noktası üç yüz yetmiş üç Kelvin'dir. Fahrenheit termometresinde ise suyun donma noktası otuz iki Fahrenheit iken suyun kaynama noktası otuz iki Fahrenheit'tir. Şimdi arkadaşlar bu Celsius, Kelvin, Fahrenheit arasında nasıl bir ilişki olduğuna bakalım. Şimdi şekildeki gibi şu bizim Celsius termometremiz. Suyun donma noktası sıfır santigrat derece, kaynama noktası yüz santigrat derece. Şu bizim Kelvin termometremiz. Suyun donma noktası eksi iki yüz yetmiş üç Kelvin, kaynama noktası üç yüz yetmiş üç Kelvin gösterir. Şu bizim Fahrenheit termometremiz. Suyun donma noktasını otuz iki Fahrenheit gösterir. Suyun kaynama noktasını ise iki yüz on iki Fahrenheit gösterir. Bu bizim mesela diyelim bir ortamda bizim bir sıcaklığımız var. Celsius termometresinde C'yi gösterdi. Ortam sıcaklığımız Kelvin, Kelvin'e göre K'yı gösterdi. Fahrenheit termometresine göre F'yi gösterdiyse bunlar arasındaki ilişkiyi bulurken şöyle yapacağız.
Şu benzerlik ilişkisinden yararlanarak C eksi sıfır bölü yüz eksi sıfır, sonra K eksi iki yüz yetmiş üç bölü üç yüz yetmiş üç eksi iki yüz yetmiş üç, sonra F eksi iki yüz otuz iki, iki yüz on iki, iki yüz on iki eksi otuz iki dediğimiz zaman ve bunları birbirine eşitlediğimiz zaman istenen işleme çok rahat bir şekilde ulaşabileceğiz. Arkadaşlar bu eşitliği yaptıktan sonra şöyle bir sonuçla karşılaşacağız. C eksi sıfır bölü yüz eksi sıfır, K eksi iki yüz yetmiş üç bölü üç yüz yetmiş üç eksi iki yüz yetmiş üç, F eksi otuz iki bölü iki yüz on iki eksi otuz iki eşitliğini bulduktan sonra burada hangi değerleri yazarsak yazalım, ister Celsius'tan Kelvin'e, istersek Kelvin'den Fahrenheit'e, istersek Fahrenheit'tan Celsius'e çevirimi çok rahat bir şekilde yapabiliriz. Arkadaşlar üç termometreden sonra biz istersek kendimiz belirleyeceğimiz bir termometre ekleyebiliriz. Bunun için mesela örneğin X termometresi ekledik biz. Suyun donma noktasını X donma, suyun kaynama noktasını X kaynama şeklinde gösterecek. Şu Celsius, Fa-, Kelvin, Fahrenheit'tan sonra bizim termometreye göre X gösteriyorsa aynı işlemi yapacağız. X eksi X donma, X eksi X kaynama eksi X donma dersek, bu oranları eşitlersek sonuç olarak dördüncü e, ke-, e, termometre olarak kendi termometremizi de eklemiş olacağız. Bizim dördüncü termometreyi ekledikten sonra arkadaşlar sonuç olarak işlemimiz şu şekilde olacaktır. C eksi sıfır bölü yüz eksi sıfır, K eksi iki yüz yetmiş üç bölü üç yüz yetmiş üç eksi iki yüz yetmiş üç, F eksi otuz iki bölü iki yüz on iki eksi otuz iki, X eksi T donma noktası, T kaynama eksi T donma dedikten sonra sonuç olarak bütün işlemlerimizi şu denklemi kullanarak çok rahat bir şekilde yapabileceğiz. Son durumda arkadaşlar ifadelerimiz düzenlenirse C bölü yüz eşittir K eksi iki yüz yetmiş üç bölü yüz, o da eşittir F eksi otuz iki bölü yüz seksen, o da eşittir X T donma bölü T kaynama eksi T donma sonucuna ulaşacağız. Termometreler ölçü, ölçeceği sıcaklık aralığına göre yapılır. Bir termometrenin ölçebileceği sıcaklık aralığı termometrede kullanılan sıvının donma ve kaynama noktasının arasındaki sıcaklık olmalıdır. Su kullanılırsa yüz sıfır ile yüz santigrat derece aralığında sıcaklık ölçülür. Örneğin su termometresinde örneğin su termometresinde doksan santigrat derece ölçüm yapılabilir ama yüz on santigrat derecedeki ölçüm yüz on santigrat derecedeki ölçüm yapılamaz. Örneğin eksi beş santigrat derecedeki ölçüm yapılamaz. Sıcaklıkların birbirinin, birbirinin kaç katı olduğunu Kelvin sıcaklığına göre yapabiliriz. Örneğin yirmi Kelvin sıcaklığı on Kelvin sıcaklığının iki katıdır ifadesi doğrudur. Ama elli santigrat derece yirmi beş santigrat derece sıcaklığının iki katıdır ifadesi doğru bir ifade değildir. Bunun doğru olabilmesi için elli santigrat derece elli santigrat derecedeki sıcaklığı önce Kelvin'e çevirip iki katını bulup sonra tekrar santigrat dereceye çevirerek sıcaklığını kaç katı olduğunu çok rahat bir şekilde bulabiliriz. Ama elli santigrat derece yirmi beş santigrat derecenin iki katıdır ifadesi yanlış bir ifadedir. Şimdi birkaç tane örnek çözerek konumuzu pekiştirelim. Örnek yüz yirmi yedi santigrat derece kaç Kelvin'dir? Bunun için daha önce de gördüğümüz gibi termometreler arasındaki ifadeleri yerine yazacak olursak C bölü yüz K eksi iki yüz yetmiş üç bölü yüze eşittir ifadesini kullanarak işlem yapabiliriz. İşlemde gençler hemen taraf tarafı olan yüzleri sadeleştiririz. Sonuç olarak C eşittir K eksi iki yüz yetmiş üç. C'yi yüz yirmi yedi santigrat derece verdiği için yerine yazdığımız zaman, zaman yüz yirmi yedi eşittir K eksi iki yüz yetmiş üçten buradan K ne çıkacaktır? dört yüz Kelvin, dört yüz Kelvin olarak bulacağız. Bir metalin sıcaklığı yirmi yedi santigrat derecedir. Bu metalin sıcaklığını üç katına çıkardığımızda sıcaklık kaç santigrat derece olur? Daha önce de söylediğimiz gibi gençler, mesela on santigrat derece sıcaklığın üç katı otuz santigrat derece değildir. Bu yanlış bir ifadedir. Bunun gibi yirmi yedi santigrat derecenin üç katı da örneğin seksen bir santigrat derece değildir. Bu yanlış bir ifadedir. Bunu önce e, Kelvin'e çevireceğiz. Daha sonra Kelvin'in üç katını aldıktan sonra tekrar Celsius'e çevirerek ne yapacağız? Sonucumuza çok rahat bir şekilde ulaşacağız. İşlemde yerine yazdığımızda C eşittir K eksi iki yüz yetmiş üçten sıcaklığımız yirmi yedi santigrat derece vermiş. Buradan yirmi yedi eşittir K eksi iki yüz yetmiş üç dediğimiz zaman Kelvin cinsinden sıcaklığımız üç yüz santigrat derece, üç yüz Kelvin çıkacaktır. Bunun soruda bizden üç katını istediğine göre hemen bunun üç katını alırız.
Sıcaklığımızın üç katını aldığımız zaman üç K eşittir dokuz yüz Kelvin olacaktır. Ama soru köküne dikkat ettiğimiz zaman bize tekrar Celsius'e çevirmemizi istemiş. Şimdi dokuz yüz Kelvin'i te- tekrar Celsius'e çevirerek e, Celsius cinsinden sıcaklığımızı bulacağız. Aynı işlemi tekrar ettiğimiz zaman gençler üç yüz e, Kelvin'in üç katı dokuz yüz Kelvin, ama soru kökünden bize santigrat derece cinsinden istediği için dokuz yüzden iki yüz yetmiş üçü çıkardığımız zaman e, sı-, sıcaklığımız Celsius cinsinden altı yüz yirmi yedi santigrat derece çıkacaktır. Yani sonuç olarak yirmi yedi santigrat derecenin üç katı altı yüz yirmi yedi santigrat derecedir. X, Y, Z sıvılarının donma ve kaynama sıcaklıkları tablodaki gibidir. Buna göre hangileriyle yapılan termometrelerle artı beş santigrat derece sıcaklığı ölçülebilir? Daha önce de bahsettiğimiz gibi gençler, sıcaklığın termometrelerde ölçüm yapabilmesi için donma noktasından büyük, kaynama noktasından küçük olması gerekir. Sorumuza baktığımız zaman artı beş santigrat derece demiş. Artı beş santigrat dereceye baktığımız zam-, zaman artı beş santigrat derece ne yapacaktır? X'i donduracaktır. X burada ölçüm yapamayacak. Y için, Y termometresi için baktığımızda kırk santigrat dereceden büyük, otuz santigrat dereceden küçük olan artı beş santigrat derece burada ne yapacaktır? Arada bir yerde olduğu için burada ölçüm yapacaktır. Z termometresine baktığımız zaman Z termometresi suyun donma noktasını eksi yüz yirmi, kaynama noktasını eksi beş, eksi kırk beş santigrat derece göstermiş. Yani bizim artı beş santigrat derece sıcaklığımız ne yapacaktır? Z termometresi buharlaşacaktır ki Z termometresinde de ölçüm yapamayacak. Burada da ne olacak? Yalnız Y termometresinde ölçüm rahat bir şekilde yapılabilecektir. Yalnız Y. Bir X termometresi suyun kaynama noktasını yüz elli X derece, donma noktasını eksi otuz X derece gösteriyor. Buna göre X termometresi kırk santigrat derece sıcaklığını kaç X olarak gösterir? Şimdi arkadaş, arkadaşlar şekildeki iş, Celsius termometresini ve X termometresimizi X termometremizi şekildeki gibi çizdikten sonra Celsius'te suyun kaynama noktası yüz, donma noktası sıfır. X termometresinde suyun kaynama noktası yüz elli, donma noktası eksi otuz derece vermiş. Biz ne yapacağız? Şu işlemi şu şekilde yapacağız. kırk eksi sıfır bölü yüz eksi sıfır şekilde görüldüğü gibi.
X eksi eksi otuz, yüz elli eksi eksi otuz dediğimizde şekildeki gibi yüz elli x eksi eksi otuz, yüz elli eksi eksi otuz dedikten sonra işlemimiz kırk bölü yüz, x artı otuz bölü yüz seksene dönüşecektir. Buradan işlem yaparsak x kırk iki x derece çıkacaktır. X ve Y termometrelerin suyun donma ve kaynama noktasını gösterdiği değerler şekildeki gibidir. X suyun kaynama noktasını yüz kırk, donma noktasını eksi on, Y ise suyun kaynama noktasını iki yüz, donma noktasını da sıfır Y olarak göstermiştir. Hangi sıcaklık aralarında bu termometreler aynı değeri gösterirler şeklindeki sorumuza şimdi bakalım. Buradan arkadaşlar mesela diyelim ki A değerinde aynı değeri göstermiş olsun. Burada ne diyeceğiz? A eksi eksi otuz, yüz kırk eksi eksi on diyeceğiz. Daha sonra A eksi sıfır bölü iki yüz eksi sıfır diyeceğiz. Şekilde görüldüğü gibi. İşlemi düzenlersek A artı on bölü yüz elli A bölü iki yüz çıkacaktır. İşlemi tekrar düzenlediğimiz zaman, gerekli sadeleştirmeleri yaptığımız zaman eksi kırkta bu X ve Y termometreleri aynı sıcaklığı ölçecektir. Bugünkü dersimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Bir sonraki derslerde buluşmak üzere. Şimdilik hepinize başarılar diliyorum.